Merhaba, ben Dilek Onan. 53 yaşındayım. Üçüncü kuşak mübadil torunuyum. Sizlerle paylaşacağım tarif damat kurabiyesi. Damat kurabiyesi düğünlerimizde mutlaka yaptığımız bir kurabiyedir. Düğün günü gelin evden ayrılırken yanına verilen bir yiyecektir. Kurabiyenin yanında ayrıca baklava ve pişmiş tavuk da veriyorlar. Ben de bunu birebir yaşamış biri olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun amacı geline bu kurabiye ve baklava verildiğinde düğün sabahı damat tarafından aile büyükleri gelinin evine el öptürmeye gelirler. Gelin de ikram olarak bu damat kurabiyesini ve baklavayı gelen misafirlerine ellerini öperek ikram eder. Onlar da geline bahşiş verirler. Pişmiş tavuğun konmasının amacı da düğünden sonra karınları acıkırsa yemek niyetine ellerinin altında bulunsun diye ekmek de koyarlar yanına. Bunları gelinle beraber gelinin yanında yollarlar. Şimdi bu tarifi sizinle paylaşayım. Bir adet oda sıcaklığında yumuşamış bir margarinimiz olacak. 3 adet yumurta, 2 bardak toz şeker, 1 çay kaşığı karbonat, yarım çay bardağı sıvı yağ ve alabildiğince un ilave ediyoruz. Önce 2 bardak şeker ve 3 yumurtayı elimizle çok güzel çırpıyoruz. Şeker iyicene erimiş oluyor. Onun üstüne karbonatı ve sıvı yağ ilave edip tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Alabildiğince unu da ekleyerek ele yapışmayan güzel bir hamur elde ediyoruz. Bunu bildiğimiz kurabiye şekli vererek fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Bu kurabiye çok fazla pişmiyor yalnız. Rengi daha böyle beyaz gibi kalıyor. Bunu kurabiyenin alt kısmını kontrol ederek alırsanız fırından zaten anlarsınız pişmiş olduğunu. Şimdiden afiyet olsun.